Herkese selamlar. Şimdi doğum günümün üçü, üçüncü versiyonundasınız. Şimdi artık hediyeleri açacağım.
Bugün evet, herkes
Herkes gitti. Bayağı geç oldu hava bu arada. Oynadık, eğlendik falan. Hediyeleri açacağız şimdi. Bu arada bu hediyelerin hepsini gelen kişiler getirmedi. Bazılarını yurt dışından falan akrabalarımız gönderdi. Şimdi hemen açıyorum.
İlk önce ben vereceğim sana, bunu vermek istiyorum.
Bu kimin hediyesi?
Bu şeyin akrabandan geldi.
Tamam, aç bakalım. Açalım bakalım. Aa, aa, telefon mu bu?
Evet, telefon.
Oha, bayıldım. Gerçekten bayıldım. Arkadaşlar Yıldız tuvalete gitti. Ben hemen böyle açmaya devam ediyorum. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel bir yastık var. Bu, ay, bu da çok tatlı. Böyle güzel bir ışıklandırma. <gasps> Ay ya, çok tatlı bir küre. Gerçekten hediyelere bayıldım. Çok tatlı bir oyun konsolu var şimdi. Aa! <gasps> Bu ne? Hiç böyle bir şey beklemiyordum ya. Bu hediyeyi kim aldı? Yine uzaktaki bir arkadaşım almış olmalı arkadaşlar. Benim doğum günümde gelememiş ve doğum günümü kutlamak isteyen birisi. Ya çok teşekkür ederim herkese. Ya çok tatlı. <laughs> Çok tatlı bir domuzcuk. Aa, burada çok güzel bir bardak takımı var. Bu. Hmm, çok tatlı bir tablo.
Güzel mi?
Yıldız geldim.
Geldim.
Bayıldım gerçekten. Şunlara bir bakar mısın? Buna en çok buna.
Ay, hepsini açmışsın.
En çok buna bayıldım gerçekten.
Değil mi? Bilmem.
Ya bu da çok tatlı. Küçük ama çok tatlı.
Bunu aç. Aa, bu da güzel değil mi?
Buna da bayıldım. Çok güzel.
Bunu aç şimdi.
Bunu kesin evime koyacağım. <gasps> Ya yerim. Çok güzel. Bu hediyelerin hepsine bayıldım Yıldız ya.
E şey, bunu ben almıştım.
Yıldız senin...
E şunu bak. Bir dakika. Şunu ben yapmıştım.
Ben de uzaktaki bir hediye akrabam almış, hani e, ya kutlayamıyor ya doğum günüm uzakta olduğu için. O yüzden kutlaması için göndermiş sandım. Meğersem sen almışsın. En sevdiğim hediye oldu gerçekten. Seni çok seviyorum.
<laughs> Canım. Akrabam bunu yolladı.
Ya çok güzel. Üstü...
Artık oynarsın.
Akrabamın en sevdiği oyun. Akrabam dediğim de kuzenim yani. Onun en sevdiği oyun var içinde de. Çok güzel. Bayıldım ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. üç parça çok büyük bir video oldu.
Evet.
Yani işte doğum günümü kutlarsanız çok sevinirim. Kutlamazsanız da canınız sağ olsun. Ama kutlarsanız çok mutlu olurum.
Gerçekten.
Bay bayın.
Ee, bay bay. Sizi çok seviyorum.
Kanala abone, Ayla'nın şansını kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza Evet arkadaşlar, doğum günümü beğenmişsin, beğendiniz mi? Yani yeri, organizasyonları falan, onları da yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Bay bayın.
Bay bay.